İyice düşünülmüş, her adım üzerine tefekkür ettiğin uzun bir yürüyüştü seninkisi. Merkada, medreseye, camiye, dergaha, mazlumun yanına doğru attığın her adımın sesini işittik ve kendimize yorgan ettiğimiz gökyüzüne doğru saldık nefesimizi. Sultansın sen. Ah balkonda el sallayanım, ah kalbime huzur verenim, ah elimden tutanım, ah nazar edenim, ah hizmet nimettir diyenim, ah yol gösterenim, ah kılavuzum, ah gönlüme bir ırmak gibi akanım. Sımsıkı sarıldığım ipte dediğini tekrar ettiğim usulca.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, bütün yapmış olduğum günahlardan bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım. Ben pişmanım.
Ve dünyanın bütün dillerinde ekledim. Sultansın sen.